Abdülkerim.
Buyur abi.
Kardeşim oradan ya bir su götür bana ya.
Tamam.
Allah razı olsun kardeşim. Hadi. Bir su götür bana içeyim hadi bakalım. Ya sudan vazgeçtim. Ya oradan bir çay götür bana ya. Sudan vazgeçtim ya. Ya Abdülkerim kardeşim. Ha oraya biraz odunla sanki boşalmış oradan ya. Sen oraya birkaç tane odun götür ya, sana zahmet. Hadi. Hadi birkaç tane odun götür oraya.
Sizin bu haliniz nedir?
Ya hocam bu Abdülkerim kardeşim, bunun bir sıkıntısı var idi. Ben onu giderdim. Dedim yalnız bir şartla benim ne hacatım varsa onu gidereceksin. Ne ihtiyacın varsa göreceksin. O yüzden şimdi bana çay götürüyor, su götürüyor, işte bir şeyler diyor, işte dergahda yardımcı olsun, işte ben oraya odun götür diyorum ha.
Yani sözünü yerine getiriyor.
He baba.
Sözünü yerine getirsin getirsin de müsaadeniz olursa ben size iki çift laf edeyim. Olur mu?
Buyurun hocam.
Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor. Diyor ki yaptığınız iyilikleri minnetle boşa çıkarmayın. O iyiliği değerlendirecek olan Allah'tır çünkü Azze ve Celle. İnsan bir iyilik yapar, karşılığını kimden görür, kimden bekler? Kimden beklemesi gerekir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Diyor ki bir mümin bir müminin sıkıntısını giderirse Rabbul Alemin onun dünyada da ahirette de sıkıntısını giderir. Bu hadisten de alimler derler ki bu hadisten de anlaşıldığına göre imanın en kuvvetli göstergesi insanın birbirini sevmesidir. Çünkü bir nimettir kardeşlik. Kardeşlik çok büyük bir nimettir. Düşün ki burada oturuyoruz. Frankistan'da bir adam var. İsmi belki başkadır, cismi başkadır. Ama Allah'a inanmıştır, o da kardeşimizdir. Afrika'da ismi cismi farklıdır. Allah'a inanmıştır, o da kardeşimizdir. Her şeyin, her nimetin bir şükrü var. Her nimetin bir şükrü var. Rabbul Alemin insana sağlık, sıhhat verir, şükrü oruçtur. Rabbul Alemin imanı nasip eder, şükrü namazdır. Rabbul Alemin mal mülk verir, şükrü zekattır. Uhuvvetin, kardeşliğin şükrü de muhabbettir. İnsanın birbirini sevmesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Diyor ki, kendiniz için sevindiğiniz, istediğiniz şeyi kardeşiniz için istemediğiniz sürece iman etmiş olmazsınız.
İnsan nasıl kendisine istiyorsa, kendisine nasıl davranılmasını istiyorsa, nasıl muamele görmek istiyorsa kardeşine öyle muamele eder. Çünkü bu dünyada bir insan diğer insanlarla nasıl muamele ederse Rabbul Alemin kıyamet gününde o insanla öyle muamele eder. Selame beynekum. Aranızdaki selamı yayın. Hakikaten de öyledir. Selam öyle bir şeydir ki insandaki muhabbeti arttırır. Musafaha yapmak insandaki muhabbeti arttırır. Mümindeki muhabbeti arttırır. Bir seferinde Aleyhisselatü Vesselam eshabıyla beraber oturuyor, bir kişi geçti yanlarından. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında oturan kişi dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben bu giden kişiyi çok seviyorum dedi. Aleyhisselatü Vesselam sordu, dedi ki sen bu adama söyledin mi sevdiğini? Hayır ey Allah'ın Resulü dedi, söylemedim. Git söyle dedi. Adam kalktı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanından, sevdiği kişiyi yakaladı yolda. Çevirdi ve dedi ki ben seni Allah için çok seviyorum. Tanımıyor bile karşıdakini. Ama diyor ki ben seni Allah için çok seviyorum. Karşıdaki kişinin cevabı nedir bilir misiniz? Beni uğrunda sevdiğin Allah da seni sevsin. Zaten hakikat de budur. Zaten hakikat de budur. Bir insan kardeşini, Müslüman kardeşini severse Rabbul Alemin ikisini sever. İkisini de sever. İkisinden de razı olur. Müminler birbirlerinin ayıplarını örtmeye çalışırlarsa Rabbul Alemin de onların ayıbını örter. Ez cümle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifiyle Kunu ibadallahi ihvana. Ey Allah'ın kulları kardeş olun. Birbirinize sırt çevirmeyin. Birbirinizin ayıplarını araştırmayın. Ey Allah'ın kulları kardeş olun. Rabbul Alemin hepimizi kardeş kılsın. Allah hepinizden razı olsun. Çay içelim.